Salam aleyküm. Добрый вечер. Привет. Hello.
Selam aleyküm dedim ya, neden fazlasını söylüyorsun?
Vallahi sessiz gelmedi ay xanım. Oynayaq mı?
Ceren hoş geldin. Evet evet.
Ha. Türkiye'de mi kalıyorsunuz?
Yok, Türkiye'de değilim. Kore'deyim.
Harada? Kore'de? Ha, Kim Çen Un'a bandan salam söyle.
Kime?
Kim Çen Un'a.
Bilmiyorum. Sen nerelisin?
Ben nereliye benziyorum?
Azerilere benziyorsun.
Elə düppələm düz tapdın.
Evet, lehçe çok farklı.
<clears throat> Sen Türk değil misin? Kore'de değil misin?
Kore'deyim.
Allah evini tilsin. Kim Çen Un'du da oranın prezidenti. Ona benden salam söyle Kim Çen Un'a.
Artık aleyküm selam diyorum. Ne dediğini anlamasam kime selam onu anlamadım Kore'ye. <laughs>
Kim Çen Un. Oranın prezidenti.
O değil buranın prezidenti. O Kuzey Kore'nin.
Yaxşı, or sizin prezidentiniz kimdir?
Burası buradaki prezidensi birkaç hafta önce tutukladılar. <laughs> Prezidensiz şu an burası.
Ha. O zaman kendin o. Bana bak, ne yaxşı Kore'de yaşıyorsun. Ərə mi getmişsin ora?
Daha gitmedim hele de işe geldim buraya. Ele gideceğim.
<coughs> Ha, Kore'de işliyorsun. Ne işidir bilmək olar mı?
Fabrika fabrika.
Tekstil mi?
Yok, araba parçaları yapıyor Kia'ya.
O, sağ ol seni. Bana bak, yapıştırıyorsun yoksa yazıp bozuyorsun yoksa para işindesin. Ne işin yapıyorsun?
Koli, koli kaldırıyorum, indiriyorum, sayıyorum.
Onda böyle çıxıyor orada aylıq ne, maaş Türkiye'den yaxşıdır ha?
Yaşı yaşıdır Türkiye.
Bəs sen Koreya dilinde biliyor musun?
Biliyorum, öğrendim.
Koreyca ben seni seviyorum nasıl demək olar?
Onu sana söylemeyeyim, ben kendi tayfama söyleyeyim. <laughs> Yorumun sarangamnida. Böyle söyleniyor.
İndi bir dakika gözlə, onu bana yavaş yavaş anlatsana, başına dönerim.
Sen kime söyleyeceksin mesela? Ona göre öğret.
Ay ben sevdiğim kıza söyleyeceğim. Sen bana de, ben de kızıma söyleyeyim. Aha. Ha?
Sang heyo.
Kan heyo.
Hani ay hayır. Sarang
Sarang
heyo.
heyo.
Hı, Sarang heyo.
Sarang heyo.
Doğru. <laughs> Güzel.
Sarang heyo.
Cana hoş geldin. Yusuf Koç hoş geldin.
Ay, adınız ne oldu sizin?
Benim adım Nessa.
Nessa. O ataların bir meseli var. Deyir ata ata bağlasan hem renk olmasa da hem xasiyyət olar. Vallahi Kore kızlarına benziyorsun. Niye senin suyun çekmiş artık oralara?
Yo, hiç benzemiyorum. Onlardan çok çok farklıyım aslında. Onlar daha güzeller.
Ne danışıyorsun ya? Kore kızları Barbie, Barbie kuklalar var idi ya. Barbie kuklalar. Onlara benziyorlar.
Aa, bilmiyorum. Daha böyle şeyler. Bebek bebek gibiler. Yüzleri.
Ama onlar kocalanda şey okşuyorlar. Elə şeye. Onların cavanlığı güzel oluyor.
Ya,
Kocalığı ama beter oluyor.
doğru. Onu doğru dedin. Ben de öyle diyorum.
Ama bizimkilerin cavanlığı elə de be olmuyor ama yaşa doldukça güzel oluyorlar.
<laughs> Değil mi? Yaşlandıkça.
Bak, benim bir sinif yoldaşım kız var idi. Çocuk vakti böyleydi kız. Bak bana bak.
<laughs> Büyüdükçe.
Vallahi şimdi o kızı gördüm, tanımadım. Kız bir güzelleşmiş güzelleşmiş. Böyle olmuş. Çocuk vakti böyleydi. Vallahi dişleri de kabağa çıxmıştı. Tavşana benziyordu.
Ama çocukken ben öyle değil mi? Genelde çirkin olanlar sonradan güzelleşiyor erkekte kızda. Güzel olanlar da çirkinleşiyor.
Evet, elə ona göre o, o lafı Koreyələrə dedim də. Bana bak, sevgilin zadın var mı orada?
Sevgilim yok ama yapmayı düşünüyorum.
Koreli istiyorsun yoksa
Sesini alayım diye Koreli istiyorum. Ne diyorsun?
ne almak istiyorsun?
Almak istiyorum vize. Evlilik vizesi yapmak istiyorum.
Vallahi Koreli alabilirsin, e. Koreli ile evlenebilirsin. O problem değil. Ama genetik faktörler var ki o Koreli ile sende düz gelmeyecek.
<laughs> Ne gibi genetik faktörler?
Onu onu inşallah evlenersin, bilersin ne diyorum. Oynuyor musun yine?
Oyna oyna. Doğru.
Oynayalım.
Daha yeni. Aynen öyle. Tamam.
Onlar benim razı olurlar.
Ön, ön yargı, ön yargı kötü bir şeydir. Ön yargılı olmamak lazım.
Bir dakika, sen P K bir daha arkadaşım zəng vurur. Gəlirəm, bir dəqiqə dönürəm.
Ha, okey, tamam. Hadi siz de bir beğenin arkadaşlar.
Anar gəlir. Yəni orada dursun. Ana. Ay ana. Gəl. Ha, sən də haçan canını atıram, sən mənə zırt hazır sən vursan. Gəl. Gəl. Nağarım ey qardaş. İş yox, güc yox. Oturub canlıda otururuq da. Yalandan yalandan cəhənnəmə sonra güldən müldən atsınlar. Gəl gir içəri. Meli də götür gir içəri. Meli də götür gir içəri. Meli mənə lazım olacaq da götür orada qalmasın. Nətər meli neynirəm mən? Meli neynirlər bilmirsən?
Mən memnunum mən.
Yox, meli bilmirsən neynirlər?
Yo, men
Sən elə bilirsən ki, ora girəsən, rahat canını qurtarasan.
mən nə var mən?
Keç ora.
Gedirəm evə.
Hə, keç içəri, az danışma, keç. Gedirəm mən, nə bilim.
Sesim yok mu şimdi de?
Var, səsim var, eşidiyorum sesini.
Ne dedin?
Bir an dombura mahnısına qulaq asırsan.
Şey Burcu, biz P K yaparken benim sesim gelmiyor size. Oraya gidiyor ama size gelmiyor.
Geliyor, geliyor, səsin geliyor, eşidiyorum.
Ya da benim chatime gitmiyor.
Nasıl oluyor? Ben eşitiyorum, onlar eşitmiyor mu?
Ayarım, ayarlarla ilgili bir şeyim var herhalde, ben anlamıyorum pek. Geliyor mu? İyi, okey. Bazen gelmiyor diyorlar.
Ay Nessa. Ha, harda kalmıştık biz? Ka- Koreli bir oğlandan evlenme istiyorsun, ha mi? Ha, labi. Şimdi orada bana bak.
Ben oppa istiyorum bir tane. Oppa. Oppan diyeceğim ona.
Opan.
Hı.
Bana bak, ben nasıl diyebilirim? Benim ben- benim
Benim dedin gerisi kaldı. Çekmiyor internet.
benim adım benim adım Cengiz, ben pehlivanım.
Pehlivanın burada şeyi yok, karşılığı yok. Pehlivanı pehlivan gibi söylersin. De irimi Cengizimnida. Ç iri pehlivanimnida.
İndi onu bana başına dönün, bir yavaş yavaş anlat onu deyim.
Ben burada şimdi sana ders vermeye kalksam o yayın.
Ne olar ki ders versən, ne olar ki o, o dünyada ben gələcəm sana bir bir xal verəcəm, deyəcəm bu getsin cənnətə.
Tamam demezsen namertsin. <laughs>
Vallahi indidən diyorum, ay Allah, bu qız o dünyaya düşəndə məndən ona bir xal verginən cənnətlik olsun.
Boynuna yük bıraktım. Allah büyüktür. Elbet ölünce bunun hesabını sorar. Anlatıyor.
Bırak, bırak. Olsa benim boynumda o kadar yük var ki, yüke örgəşib benim boynum.
Allah'ın hikmetine güvenirim. Bırakıyorum, söylüyorum bak şimdi. Ç
Ç,
ben demek, tamam mı?
Ç ben.
T İrimi.
Ç.
İrimi.
Nirimi.
Değil. İrimi.
İrimi.
T irimi.
Ç irimi.
Ne? Cengizimnida.
Zengizim nida.
Baca. Doğru. Aferin. Ona da
Ç irimi. Zengizim ida.
Hı. Ee,
Ç irimi. Çingizim ida.
doğru. Kendini tanıtırken böyle tanıtacaksın. Ç İri.
Ç iri.
Ha. Pehlivan.
Ç iri pehlivan.
Hı, Pehlivan yiyor.
Pehlivan Leo.
Doğru. Ben öğrettim.
Yaxşı elədin. Allah seni min budaq etsin.
<laughs> Artık dua mı ediyorum, beddua mı bilmiyorum ama amin diyelim. Takip için teşekkürler.
Ben biliyor musun ne istiyorum? Ben istiyorum elə bir ölkəyə gedim ki, Azərbaycan keşfetinden çıxım TikTok'ta.
Niye?
İstemiyorum ya. O kadar paxıl adamlar var. Giriyorlar, küfür yapıyorlar, pis sözler yazıyorlar.
Azeriler.
Evet.
O Azeriler bizim kardeşimiz, nasıl öyle bir şey yapar? Öldürürüm seni. <laughs> Kötü konuşma. Atar.
Yapıyorlar da. Yapan da yapıyorlar. Görüyor musun?
Ya
Senin ne, ne sen kaçmışsın, Kore'de oturmuşsun. Vallahi chatinde ne kadar adam var?
benim dört kişim var.
Ha, dört kişi de zaten biliyorsun kimdi onlar. Ama ben yetimin canlısına girip küfür yapıyorlar ya.
Üzüldüm. Aynen böyle ağlıyorum.
Evet.
Tanıştığıma Cengiz Pehlivan.
Nessa. Evet.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim Nessa. Seni Kore'de uğurlar arzuluyorum.
Sağ ol, teşekkürler. Ben